Şu anda Evrenli Köyü'nden çıktık. Musalı Köyü yol ayrımından Suuçtu Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Bizi durduran görüntü bu. Her yer papatya. Muazzam bir görüntü. Arada unutma beni çiçekleri de var. Yani bu manzarayı görüp de durmamak <laughs> amacımızdan sapıttırır. Şu anda doğayla iç içe muazzam bir yerdeyiz. Mustafa şehir hayatından uzaklaştığı için çok mutlu.
Evet.
Ona da bazı çiçekleri öğretiyorum.
Bayağı mutlu oldum.
Yani öğrendikçe daha çok hevesleniyor. İstediğim de oydu zaten, heveslenmesi. Unutma beniler. Ve papatyalar.